Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizinle e, bir hikayeyle e, başlamak istiyorum. Zen Usta'nın hikayesiyle. E, şimdi Zen Usta'nın bir genç kız öğrencisi sevgilisinden hamile kalıyor. Ve tabii ki o hamilelik sırasında yalan söylemek zorunda kalıyor ailesine. Ve ailesi e, ailesine e, kendi e, ustadından hamile kaldığını söylüyor. E, tabii ki genç kadın işte doğum yapıyor. Doğumdan sonra e, aile e, getiriyor, ustada bırakıyor. İşte diyor sen diyor e, bunu yap, yapan suçlusu sensin. E, sen bu çocuğa sen bakacaksın diyor. E, ustad şöyle diyor. E, sadece bir kelime. Aa, öyleyse olmuş diyor. Ve alıyor çocuğu. Bir yıl çocuğa bakıyor. Çocukla gayet e, mutlu bir şekilde e, hayatı devam ediyor. Ama e, genç kız o kadar e, çok rahatsız oluyor. Genç kız e, diyor ki ben e, bu vicdan azabıyla yaşamak istemiyorum. Hakikaten diyor her gün ölüyorum bu vicdan azabıyla. Ve ailesine anlatıyor. Diyor ki aslında diyor ben yalan söyledim, korkudan yalan söyledim, korkudan yalan söylediğim için de işte e, şu anda vicdan azabı çekiyorum. E, lütfen işte gerçek işte hocam değil benim işte erkek arkadaşımdan, sevgilimden bu çocuk diyor. E, sonra aile geliyor, e, bu sefer çocuğ, çocuğumuzu ver diyor. E, Zen ustası yine hiçbir şey söylemeden aa öyleyse olmuş diyor ve çocuğu veriyor. Sonra tabii ki aile bu, bu, bu davranışı o kadar e, tuhaf e, buluyor ki. Diyor ki ya diyor sen hiçbir şey kızmadın, hiçbir şey söylemedin. Bir yıldır bu çocuğa bakıyorsun. Sonra diyor ki ben diyor size ne anlatsaydım anlardınız. O kadar öfkeliydiniz ki, o kadar kızgındınız ki, o kadar suçluyordunuz ki. Ben size ne deseydim e, beni anlardınız diyor. Gerçekten biz yaşamımızda baktığımızda ne kadar çok şeyi suçluyoruz değil mi? Yargılıyoruz. Kesin budur diyoruz. Yani o kesinliklerimize o kadar inanıyoruz ki sanki hiç başka bir olasılık, başka bir ihtimal yokmuş gibi o ra- rasyonel düşüncemizde sabitlenip kalıyoruz.
Gerçekten bizim e, bu bu kadar suçluluk, bu kadar o düşüncedeki o hani gerçi hani biz buna ego diyoruz. Ego da zaten bir çerçevedir. Çizilen çerçeve, doğrular çerçevesi, yanlışlar çerçevesi, olması gerekenler çerçevesidir. Biz bu çerçeveyi niye böyle şey yapmıyoruz? O, o yaptığımız o çerçevede, çerçevenin kenarlarını niye artık kırmayı denemiyoruz? O içindeki, o çerçevenin içindekileri özgürleşmeyi seçmiyoruz. O kalıpta, o tuğlalarla kendimizi yaptığımız o barikatları, o barikatların içindeki o düşüncemiz sağa, sola, sola, sağa giden düşüncelerimizde kalmayı niye seçiyoruz? Biz özgürlük deyince bir sürü tanımlamalar getiriyoruz ama biz hiç zihinsel özgürlüğümüzden bahsetmiyoruz. Düşünsel özgürlüğü sadece anlatma, söyleme olarak algılıyoruz. Ağzımıza geleni söylemek, düşündüğümüzü söylemek. Evet, bu değil. Evet, böyledir. Ama sadece bu mu? Biz kendimize ne kadar özümüzle barışız? Biz özümüzü ne kadar gürleştiriyoruz? Biz özümüzü nasıl, ne kadar büyütüyoruz? İşte bu suçladığımız alanlarda e, değerli kıldığımız, olmazsa olmaz dediğimiz bakış açılarımızla doldurduğumuz alanlarımızdan çıksak, o muhteşem enerjimizi yükseltsek, hayatımız neye benzerdi acaba? Daha nasıl hissederdiniz? Yani ben bunu her gün deneyimliyorum ve her günde bir yeniden yaşamıma bir farkındalık yaratıyorum. Çünkü en temel inandığım düşünce, her şey göründüğü gibi değil. Bildiğimiz gibi değil. Bir şeyin milyonlarca olasılığı var ve biz bunun hangisini seçiyoruz? Hangi realiteyi yaratmak için kendimizde enerjimizi orada tutuyoruz? Orada tuttuğumuz enerjinin bizdeki yansıması nedir? Bizdeki açığa çıkan şey nedir?
Çünkü sadece fark ettiğimizde kalırsak bilmede kalıyoruz, biliyoruz da kalırız. Ama bunu farkındalığa dönüştürüp, değiştirip, dönüştürüp bir bu konuyla ilgili efor, zihinsel eforlar sarf ettiğimizde işte o zaman farkındalık, bilmenin ötesine geçiyoruz. Çünkü bildiğimiz ve inandığımız ölçüyü bu evrenin ölçüsüyle yek değil. Kocaman o evrenin içerisinde bildiklerimizi sadece gördüklerimiz kadar, aldıklarımız kadar yansıtıyoruz. Ya yansıtamadıklarımız daha fazlaysa? Ya o içimizdeki bilge enerjiye dönsek, kendimizi yeniden yapılandırsak ne olurdu? Bambaşka bir e, e, mekanizma çalışmaz mıydı hayatımızda? Biz niye bunları mesela hiç e, açık değiliz? Açmayı düşünmüyoruz. Seçmiyoruz. Ben mesela bu alanda evet çok keyif alıyorum. Ama geçen gün kızım ilginç bir farkındalık yarattı bende. Ben işte diyorum ki ama sen bunu yapmıyorsun, farkında değilsin çünkü o kadar alışmış ki zihin bazı konuşma şeylerine. İşte yapmıyorsun, öyle şey mi olur diyorum. Biraz da böyle şey bir sesle. Farkında olmadan suçlama cümlesi kurmuşum. Sonra demişim ki seni çok seviyorum. Sen çok tatlısın. Bana dediği şey ne biliyor musunuz? Ay, şok oldum. Diyor ki suçlamayla sevgi aynı yerde olmaz. Ha bunu da şunu da söyleyeyim, ben bunu öğretmenimden öğrenmedim. Kendim biliyorum zaten diyor. Açıklama da yapıyor. Evet, yani suçlama, seviyorum ama, yapıyorum ama. Yani orada mesela hakikaten gittim, kızımın o böyle o pamuk ellerinden öptüm. Ha dedim sen harikasın ya. Teşekkür ediyorum. Beni bana şu anda şu anda kattığın katkıya şükran duyuyorum dedim. Evet, sevgi ve suçlama aynı yerde olmaz. Çünkü orada da sevgide de sınır var.
Seviyorum ama iyi olursan. Seviyorum ama bunları bunları bana yerine getiriyorum. Getirirsen. Seviyorum işte beni, beni işte değerli kılarsan. Gerçekten sevgi, suçlama, amalar bir arada olur mu? Tabii bunlar benim kendi bakış açılarım. Bu bakış açılarımı e, e, satın almak zorunda değilsiniz. Bunlar benim nacizane fikirlerim. Bugüne kadar bu çalışmalarda deneyimlediğim şeyler. E, sadece sizinle e, bu kanalda, kanalımda sizinle paylaşmak istiyorum. Bu deneyimlerimi sizinle e, size aktarmaktan keyif alıyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.